Selamünaleyküm. Dünyada neler olmuş, neler bitmiş hızlıca aktaralım. İran ordusu Azerbaycan-Ermenistan sınırına yakın noktalarda yeni silahlarını tanıtıyor. Ordunun kara kuvvetlerine mikro İHA'lar, mini İHA'lar ve istihbarat İHA'larının teslim edildiği ve düşmana sınırda göz açtırmayacakları duyuruldu. Bu açıklama İran tarafından yapılıyor. İran tarafından genellikle Aras Nehri kıyısında Azerbaycan'a gönderme yapmak için bu tarz hamleler gelirken Türk düşmanı İran'dan yeni bir görüntüyü görmektesiniz. İran Dışişleri Bakanlığı'na bağlı diplomasi sitesi iran diplomasi nokta i r'de yine Zengezur Koridoru ile ilgili yeni bir haber paylaşılıyor. Aslında iki haber paylaşılmış. İlk haberlerinin başlığı Tahran, Ermenistan'a yönelik saldırılara tolerans göstermiyor başlığıyla İran rejimi tarafından haberler servis edilirken yine Dışişleri Bakanlığı'nda ikinci haberde ise Azerbaycan ve Türkiye'nin uğursuz hayalleri var. İki komşunun İran'a karşı korkunç planı başlığı atılıyor. İlk haberi kısaca özetleyelim. İran diplomasine, İran Dışişleri Bakanlığı'na konuşan İranlı yetkili şu açıklamayı yapıyor. İran, demiryolu koridoru veya otoyol yapılmasına karşı olmasa da her türlü jeopolitik değişikliğe ve sınır değişikliğine karşı, dolayısıyla gereken engellemeyi yapacak. Elbette Ankara ve Bakü, Tahran'ın Güney Kafkasya'da iktidarını sürdüremeyecek durumda olduğunu hissederse Ermenistan'a ilerleyerek Zengezur'u ele geçirecek. Bu durumda İran çok sert tepki verecek ve bunu jeopolitik felaket olarak görecek şeklinde haberler servis edilirken, Tahran'ın ikinci Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan'ı açıkça desteklediği belirtilen haberde fakat yine de Zengezur'a karşı olduğu hatırlatılıyor. İran'ın Bakü ile siyasi ve askeri istişarelerini yoğunlaştırması ve gerginliği azaltması da bekleniyordu. üç artı üç görüşmeler Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan ve Rusya, İran, Türkiye gibi çeşitli siyasi ve diplomatik görüşmeler şu an itibariyle gerçekleşmemiş durumda. Özellikle Gürcistan Rusya ile görüşmeyi kabul etmiyor. Azerbaycan ile İsrail arasında güvenlik ve askeri işbirliğinin derinleşmesinin İran tarafından kabul edilemez olduğu belirtilen haberde Aras Nehri sınırı yakınında İsrail askeri varlığına izin verilmesi, İsrail güçlerinin Azerbaycan topraklarında barındırılması Tahran tarafından kabul edilemez, dolayısıyla gereken yapılmalıdır ifadesi kullanılıyor. Pan-Türkizm politikasının güçlenmesinden İran'ın rahatsız olduğu belirtilirken İran'ın Kafkasya'da jeopolitik, ticari, ekonomik ve diğer anlamda zayıfladığı da not düşürmüş. Azerbaycan nüfusunun yüzde on ikisinden daha fazlasının yaşadığı Bakü'de bu bölgede pan-Türkizm giderek artıyor ifadesi kullanılıyor. Aslında Ermenistan Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğü İran'ın kırmızı çizgisidir. Tahran, Ermenistan'ın İran sınırının hemen güneyinde Zengezur bölgesi üzerindeki kontrolünü kesinlikle destekliyor. Bu bağlamda buraya başka bir ülkenin gelmesi kesinlikle kabul edilemez. Bu nedenle İran askeri tatbikatlar ve asker konuşlandırma bağlamında bölgeye üs kurmak isterken bölgede İran'ın konsolosluk açtığı da hatırlatılmış.
Görünen o ki şeklinde bu haber devam ediyor. Kısacası izin vermeyeceklerini iddia etmişler. Bir diğer haberlerinde iki komşunun İran'a karşı korkunç planı şeklinde haberler servis ediliyor. bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana Özerk Cumhuriyet'in Azerbaycan ana topraklarıyla bağlantısının bloke edilmesinin başlangıcından bu yana İran Cumhuriyeti Nahçıvan'la Azerbaycan arasında bir koridor oldu. Fakat Azerbaycan Türkleri İran'a hiçbir zaman minnet göstermediler cümlesi kullanılmış. Kafkasya, Hazar Denizi'nin batısıyla Karadeniz'in doğusu arasında yer alan bölgede İran'ın varlığı her geçen gün zayıflarken Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ortasında bu bölgede Rusya'nın varlığının her geçen gün arttığından bahsediliyor. Gibi gibi bu haberin devam ettiğini söyleyebiliriz. Çok uzatmışlar. Her zaman dedikleri şeylerin aynılarını söylüyorlar. Aslında şunu da söyleyelim. İlginç bir uçuşu görmektesiniz. Azerbaycan ordumuz yoğun sevkiyatlara devam ediyor. Bu sevkiyatlar bağlamında ilginç bir uçuş. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait İlyushin İ L yetmiş altı kargo uçağının Fuzuli'den Nahçıvan'a dört kez uçtu. Fakat Fuzuli'den uçarken yükü boş olduğu için İran üzerinden uçtu. Daha sonrasında silah aldıktan sonra ise İran üzerinden uçmaması, yolunu uzatması dikkat çekiyor. Ermenistan medyasında da ilk uçuşun Nahçıvan'dan İran üzerinden Fuzuli'ye doğru olduğu belirtilirken İran üzerindeki boş uçuştu, daha sonrasında askeri varlıkları teslim etti şeklinde haberler paylaşılıyor. Bölgede gerilim devam ediyor. Fransa Savunma Bakanı Sebastien Lecornu konuştu. Fransa, Ermenistan'ın savunma ihtiyaçlarını araştırıyor açıklamasını yapıyor. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron olup bitenleri bizzat takip ediyor. Çünkü bu konu Fransa için son derece önemli. Mutlak hedefimiz Ermenistan halkının toprak bütünlüğü, egemenliği ve Ermenistan halkının korunması. Bugüne kadar var olmayan bir ülkede Ermeni ordusu ve yetkilileriyle günlük temas kurduk. Onların ihtiyaçlarını karşıladık açıklamasını yaparken her halükarda kendilerini savunabilmeleri için Ermenistan'dan gelen talepleri değerlendireceğiz şeklinde Fransa Ermenistan'a silah yollayacağını bir kez daha duyurmuş durumda. Yine Şuşa'dan Hankenti'ne on kilometre, Şuşa'dan Hocalı'ya ise yirmi bir kilometre, Şuşa'dan Askeran'a yirmi dört kilometre ve Şuşa'dan Ağdam'a otuz dört kilometre tabelaları yerleştirilmiş durumda. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üçten itibaren halkın Ermeni teröristlerin büyük çoğunluğunu Karabağ'dan kaçtığını da hatırlatalım. Hankenti'nde sözde Rönesans Meydanı'nda an itibariyle hayali paçavra bayraklarının sözde hükümet binalarından indirildiği belirtiliyor. Kısacası sözde Artsakh Cumhuriyeti bayraklarının bölgeden indirildiği yönünde de haberler paylaşılmış. Bölgedeki gerilim bağlamında çok sayıda haber aktarmış olduk. Yine şunu da söyleyelim. Bölge dışında da gerilim devam ediyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan Kosova Sırbistan'ındır açıklaması geldi. Bu açıklamayı Kanada Büyükelçiliği'nin Twitter hesabından yaptıklarını da hatırlatalım. Dolayısıyla Kosova-Sırbistan gerilimi devam ederken Rusya Sırbistan'a destek veren nadir ülkelerden birisi. Gerçi birçok batılı devlet Sırbistan'a destek verse de bunu gizliden yapıyor.
Amerika'nın insansız yüzey gemisi koruyucusunun Japonya'nın Yokohama kentine ulaştığı duyuruldu. İnsansız platformların filo operasyonlarına entegrasyonunu test etmek, insansız deniz araçlarını geliştirmek ve değerlendirmek için Amerika Birleşik Devletleri Pasifik Filosu'nun I B P isimli yeni bir tatbikata başlayacağı da resmi olarak duyuruluyor. Dün Amerika Genelkurmay Başkanı Donald Trump'a yönelik sözlerini aktarmıştık. Trump'tan bu konuda kendisine tepki geliyor. Ne demişti derseniz, Amerika'da dün görevi bırakan eski Genelkurmay Başkanı Mark Milley konuşmuştu. Emeklilik töreninde şunları söyledi. Biz bir krala, kraliçeye, tirana, diktatöre veya diktatör bozuntusuna yemin etmedik. Biz Amerikan Anayasasına onu ölene dek korumak için yemin ettik açıklamasını yapıyor.
We don't take an oath to a king or a queen or to a tyrant or a dictator. And we don't take an oath to a wannabe dictator. We don't take an oath to an individual.
Rusya-Ukrayna Savaşı ile ilgili yeni gelişmeleri aktaralım. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin otuz sekizinci Ayrı Deniz Tugayı'nın Nikolaev bölgesinde yükleme noktasına imha edildiği duyuruldu. Keşif araçları savaş hattı boyunca ilerlemeye devam ederken Ukrayna birliklerinin takviyesinin bulunduğu zırhlı bir trenin hedef alındığı duyuruldu. Hedefin koordinatları yüksek hassasiyetli saldırıyla vurulurken karadan bir füze sistemiyle vurulduğu ifade edilmiş. Yükleme noktası tarif edildi şeklinde Rusya tarafından açıklama yapıldı. Yine ilginç bir gelişme var. İngiliz ordusu Ukrayna askerlerini bundan sonra Ukrayna'da eğitecek. Rusya İngiliz askerlerini hedef alır mı, bunu zaman gösterecek. Harkiv'de Ukraynalı bir savunma yetkilisi konuşuyor. Rusya savaşın başında Ukrayna'nın Harkiv Oblast'ında hava savunmasının yüzde doksanı imha etti. Rusya'nın Sovyet döneminde inşa edilen komuta merkezinin yerlerini bildiğini söyleyen yetkili bunun nedenin bu olduğunu belirtiyor. Yine iki gün önce dost atışıyla Rusya kendi Su otuz beş savaş uçağını vurmuştu. Kısa bir video paylaşılıyor. An itibariyle Batı Trakya'ya gidiyoruz. Batı Trakya Azınlığı Yüksek Tahsiller Derneği tarafından Türk Büyükelçimizin katılımıyla yüzüncü yılında Lozan Barış Antlaşması'nı yeniden düşünmek konulu konferans düzenleniyor. İsmi oldukça önemli. Burada aslında Lozan Barış Antlaşması'nı yeniden düşünmek konferansı Yunanistan'ı kızdırmış. Yunan siyasetçi Petros şu açıklamayı yapıyor. Syriza ve PASOK Partisi milletvekillerine destek veren Gümülcine'deki Türk konsolosluğu Yunan vatandaşlarıyla tartışıyor. Lozan Barış Antlaşması'nın yeniden incelenmesi başlıklı konferans kabul edilemez açıklaması yapılmış. Yine Rusya'nın proje gemisi yirmi iki bin sekiz yüz Kara Kurt sınıfı küçük füze gemisinden bahsediyoruz. Dünya tarafından tanınmasına Rusya tarafından tanınan Abazya'ya geldi. Abazya'nın Rusya tarafından sözde bağımsızlığını ilan ettiği gün bağlamında askeri geçit töreninde dahil olmak üzere Sokumi limanına yanaştığı belirtiliyor. Savaş gemisinin bugün itibariyle bölgeden ayrılacağını da not düşelim.
Nijer'in başkenti Niamey'de toplanan üç farklı sivil toplum örgütüne mensup kişiler ülkede Fransız askerlerinin bir an evvel Nijer'i terk etmesi için gösteri düzenliyor. Fransız askeri üssü önüne doğru yürüyen grup dikkat çekerken, İspanyol Sivil Toplum Kuruluşu Open Arms açık denizlerde on dört farklı uyruktan yüz yetmiş sekiz düzensiz göçmeni kurtarıyor. İtalya'nın Genova limanında kurtarma bölgesinden yedi yüz mil uzaklıkta operasyon düzenlendi. Lübnan'a gidiyoruz. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta sapkın grubun eylemi vatandaşlardan gelen tepkiler ve karşıt gösteri nedeniyle yapılamadı. Beyrut'ta bazı sivil toplum kuruluşları tarafından ifade özgürlüğü adı altında Riyad Es-Suh meydanında gösteri yapılacağı haberi üzerine bölgede toplanan motosikletli grup söz konusu eylemin sapkınlar tarafından organize edildiğini belirtirken ülkede böyle bir eylemin düzenlenmesine asla müsaade edemeyeceklerini belirtiyorlar. Dolayısıyla bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk.